Yamaç, sana bir şey soracağım.
Hı. Sor.
Şimdi bu Reşit Feyzullah bilmiyordu ya tam olarak kim kimdir ne değildir.
Evet.
Diyelim ki abini değil de beni kaçırmış olsaydı. Yine uğraşır mıydın böyle?
Ben sana geldiğimde, çukuru alacağız dediğimde gelmeyebilirdin. Niye geldin?
Ama hep bir soruya soruyla karşılık verme, hep bir top çevirme. Cevap ver işte, ne olacak?
Sen bir cevap ver benim soruma.
Gelirdim. Saadet için, çocuğum için, kendim için. Düzeltmem gereken şeyler var benim bu hayatta. Ömrüm yeter mi, görür müyüm bilmiyorum ama en azından deneyeceğim. Cevabını aldın, sıra sende.
Geçen sene hayatım parmaklarımın ucundaydı.
Yok daha neler ya.
Öyleydi. Öyle değil miydi Medet? Baykal'ın adamları geldiğinde
Doğru diyor abi. Yamaç olmasa öldüydüm.
Ne diyorsun lan?
Vallahi kusura bakma. Yeni Vartolu'ya yeni medet. Bundan sonra bildiğim doğruları söyleyeceğim.
E ona bakılırsa... Gerçi onu da ben çıkartmıştım.
neyi çıkartmıştın?
Bir sakinleşelim. Her şeyi anlatacağım sana, merak etme. E soruya cevap vermedin ya. Yapar mıydın, yapmaz mıydın?
Ya sen niye taktın buna bu kadar?
Ay tamam be. Cevap verme, Allah Allah. Çok merak ediyorsun sanki. Söyle işte lan, yapar mıydın, yapmaz
Yapardım. Yaparım. Oldu mu?
mıydın? Oldu.
Ha Metin?
Abi burada bir hareketlilik var. Sen de görebiliyor musun?
Bizim adam bindi mi?
Buradan hiçbir şey gözükmüyor babamın oğlu.
Metin, sen görebiliyor musun oğlum? Bu Kadı Seyfettin bindi mi?
Bilmiyorum ki abi. Buradan pek seçemiyorum. Ne yapalım abi?
Arabadaysa takip etsinler. Eninde sonunda iner bir yerde zaten.
Duydunuz mu Metin?
Duyduk abi, tamam. Ben de.